Şimdi Yeni Bakış Gazetesi, İzmir'de yayın yapan yerel bir gazete. Manşetinde kiralarla ilgili bir haber var ve aynı zamanda Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın da kiralarla ilgili bir haberi var. Yeni Bakış Gazetesi dün ilanda bugün kirada manşetini atmış. Konut alamayan vatandaş depremi de düşünerek nitelikli kiralık evlere yöneldi. Henüz bir gün önce ilana çıkarılan yeni ve güvenli konutlar yüksek fiyatlara karşın hemen kiralanıyor. Niye? Daire yok. Nasıl daire yok? E yok, nitelikli daire yok. Eski bakımsız daireler var. Onlar bile kiralanıyor. Bunu İzmir Emlak Kulübü Dernek Başkanı olarak söylüyorum. Yani piyasada nitelikli, temiz, düzgün kiralık daire yok. Mecbur vatandaş gidiyor, tabut gibi kiralık daireleri kiralıyor. Eski kırk yıl, elli yıl. Yani ne olacağı belli değil. Deprem böyle bir sallasa Allah göstermesin. Düşünemiyorum bile. Aklım hafızam almıyor. Şimdi e, yüksek maliyetler yeni konutların yapımını zorlaştırırken uygun faizli kredi bulamayan vatandaşın sıfır konut almak yerine can güvenliğini düşünerek dört beş yıllık evlere yöneldiğini söyledi. İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı Rıdvan Akgün, Santorini depremlerinin ardından bir kez daha deprem korkusu yaşayan İzmirliler sağlam zeminde nitelikli ve genç binalara yöneldi. Bu evler kirası yüksek olsa bile bir gün içerisinde kiralanıyor. İnanın üç artı bir yüz metrekare Karşıyaka'da ya kırk bin liraya kiralanıyor ya. Yeni bina veya bakımlı, mutfak bakımlı, banyo bakımlı. Ya bu parayı veriyorlar, yazıktır ya. Yok, yok, yok. Yani kiralık daire yok. Burada Dilek Çakır Duran haberi Yeni Bakış Gazetesi'nde ekranlara e, gazete manşeti geldi. Bu arada tabii kiralıktan bahsetmişken ve insanların bir günde nitelikli kiralık daire kiraladığını söylemişken Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum kira sorununu kökten çözeceğini söyledi. Kira sorunu kökten çözeceğiz dedi. Barınma sorunudur aynı zamanda, biliyorsunuz değil mi? Bakan Kurum, kira problemlerine neşter vuruyoruz. Milli Emlak Genel Müdürlüğümüz ile arsa maliyetini düşürecek çalışmalar yapıyoruz. Arsa maliyetini düşürmediğiniz müddetçe konut fiyatlarını düşüremezsiniz. Düşüremezsiniz. Müteahhit bir arsa var, on daire yapılacak. Arsa sahibi yerin kupon olup olmamasına göre yüzde kırk ile yüzde altmış arasında kat karşılığı daire istiyor. Yani diyor ki siz diyor on daire yapın, beşini bana verin diyor müteahhite. Müteahhit de oraya üç buçuk milyon lira bir daire para harcıyorsa veya dört milyon, maliyet oluyor sekiz milyon. Bir de kar marjını koydu on milyon, on bir milyon. Hadi çık bakalım işin içinden. Arsa maliyetini hükümet düşürdüğü müddetçe konut fiyatları düşer. Evet, e, konut fiyatlarını düşürerek devrim niteliğinde adımlar atıyoruz diyor Murat Kurum. Bir yandan emlak konutu ile başlattığımız yeni konut kampanyasıyla orta gelirli vatandaşlarımıza ev sahibi yapıyoruz. Gerçekten piyasada satılmayan birçok böyle proje var.
Piyasada satılmayan birçok proje var. Bu yaptığınız kampanya onların satış yapması için bir kampanya olmasın. Piyasada üretilen mevcutta konut yok ki zaten. Mevcutta neyi satılacak? Üretip de satamayan firmalar var. Onlara destek veriliyor gördüğüm kadarıyla. seksen bir ile gönderdiğimiz genelge kapsamında yeni sosyal konut projelerimizde dar gelirli vatandaşlarımıza yeni yuva imkanı sağlayacağız diyor. Tamam, bu doğru. Yeni göndermiş olduğu genelgede seksen bir ilde e, dar gelirli, orta gelirli, e, dar gelirli alamıyor zaten. Orta gelirli de zaten ayda elli, altmış, yetmiş, seksen, yüz bin lira ödeyerek nasıl alacak onu da merak ediyorum. Geliri nedir? Burada Murat, Murat Kurum da kira sorunlarını kökten çözeceğini söylüyor. Ben de diyorum ki buradan Sayın Murat Kurum'a, siz beni davet edin. İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı Rıdvan Akgün'ü davet edin. Türkiye'nin barınma sorunu il il nasıl çözülecek? En geç altı ay ile bir yıl arasında nasıl çözülecek? Bu formülü ben vereyim size. Bu konuda otuz altı yıldır uzman benim.